السلام عليكم شباب. شباب، لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتحطوا follow.
Evet arkadaşlar, yukarıya çıktım. Baktım dedim kaçak köçek var mı? Ali temizlik yapmış, yarım bırakmış. Sonra baktım iki tane kaçak var. İki kaçak birden gelmiş. Ama inanmayacaksınız belki Suriye'den kaçıp gelmişler arkadaşlar. İki tane yavru kızması var burada. Şimdi kamerayı çevireceğim onlara. Biraz da fırçalayacağım. Niye kaçtınız Suriye'den diye. İşte bu iki.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Aleykümselam. Muhammed.
Efendim Celal.
Yasin miydi? Yaser.
Evet, evet.
Yaser mi Yasin mi?
Yaser.
Yaser. Muhammed ve Yaser Suriyeli kardeşlerimiz 8 yıl önce ha kaçak geldi.
Evet.
Gerçek kaçak geldi ama transit geçti. Kuş çıkaralım, belki dolanır buralarda. Bir iki tane kuş çıkar bakayım içeride.
Ne?
Siz de yine konuşuruz. Açlarsa gelirler zaten. Az bir çık, açlarsa gelirler. Çok güzel bir baska geçti arkadaşlar. Kuşlar içeride. Harbiden ya. Evet bakalım. Tamam o fazla yavru. Tamam yeter yeter.
Ben bunlar yavru.
Ha, yavrular bir de aşağı düşme tehlikesi olan kuşlar var. Şimdi arkadaşlar Muhammed bana Instagram'dan bolcana mesaj yazdı. Aha Serhat abin de geldi bak, o kuşu görürsün.
Ne kuşu?
Adamlar seni görmek için Suriye'den kalkıp gelmişler.
Merhaba. Hoş geldiniz.
İltica etmişler Türkiye'ye.
Nereden geldiniz?
Ha, tepede.
Tepeden.
Hı hı.
Buraya nasıl geldiniz tek başınıza?
Şimdi onu anlatacaktım arkadaşlara. Muhammed bana sürekli yazıyor. Abi geleyim, abi geleyim, abi geleyim. Dedim ki bak yakın yani tepedeyim dedi. Abim veya babam bir büyüğün olmadan sakın gelme dedim.
E doğru, bu yaşta niye geliyorsunuz siz böyle?
He, şimdi o yüzden fırçalayacağım da zaten. Sonra bugün kapı çalındı. Aa, o baska orada uçuyor.
Baktım onlar. Kime onlar?
Kaçak.
Ha geldi, dur dur, iniyor iniyor.
Çak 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 çak. Kenara çekil, kenara kenara. Arkadaşlar deminki geçen güzel bir baska. Serhat hadi indir.
Ben düğüne gidiyorum amcaoğlu.
Tamam düğüne gidersin. Bir indir biz yakalarız.
Gel.
Az önce geçen o ha.
Ali nerede?
Ali de sıcak diye aşağı inmiş. Temizlik yapacakmış, bıraktı şöyle.
İyi de. Bunlar düğüne gel, gitmiyor.
Bilmiyorum.
Ben kaçar.
Tamam sen kaç sana.
Hadi yavrum.
Hadi sağ olasın Serhat.
Hadi iyi günler Muhammed. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kaçak buralarda dolanıyor bakalım. Aha geldi geldi geldi.
Gel. Gel.
Yem çarpı yem. Bakalım Muhammed şanslı gelecek mi?
Ha, Serhat'tan anahtarı alacaktık, unuttuk ha. Şişt. Yaser git Serhat abine de ki anahtarı istiyor Celal abi.
Nerede o?
Serhat! Anahtarı versene çocuğa. Senin kümesin.
Ya.
Bir iki tane sağlam kuş tutar Muhammed. Ben de orada Muhammed'in olayını anlatayım. Sakın dedim tek gelme. İşte ortalık şöyle bozuk böyle bozuk. Tamam abi dedi. Sonra az önce içeride oturuyordum ben. Kapı çalındı. Baktım kendinden küçük bir arkadaşını almış gelmiş.
Çok güneş var.
Evet çok güneş var, ver bakayım. Anahtarı ver kardeş. Aldı anahtarı da vermiyor. Tamam boş ver, uğraşma Muhammed. O buralardaysa gelir. Şimdi kendisini ben kibarca uyardım arkadaşlar. Bir daha gelme, şimdi gelmişsin. Buraya kadar gelmişsin, yukarı çıkaracağım ama bir daha gelme. Ailenden izin almışsın ama hani ailede izin vermiş arkadaşlar. Yani siz kendiniz gidin demiş. Büyük bir cesaret. Ben de buraya kadar geldikleri için kırmadım, yukarı çıkardım. Hevesleri gidersin. Sağ olsunlar bizi izliyorlarmış, seviyorlarmış ama yine Muhammed gibi buraya gelmek isteyen küçük kardeşlerim, yani yanınızda büyükler olmadan kesinlikle kabul etmiyorum. Bunlar korsan şekilde kaçıp gelmişler. Onun için seni kınım kınım kınıyorum Muhammed. Bir daha olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Söz mü?
Söz.
Erkek sözü mü?
Erkek sözü.
Suriye sözü mü?
Suriye sözü.
Tamam. Sen?
Ben.
Erkek sözü mü?
Evet.
Tamam bakayım. Şimdi biraz sizde video çekelim o zaman. Ben sizi yollayayım. Aileniz çok da merak etmesin. Ederler mi bilmiyorum. Ederler mi sence?
Yok yok.
Etmezler mi?
<laughs> Ha, 5.
Kaç kardeşsiniz? 5 kardeşsiniz.
Evet.
Siz?
Ben de.
4. Diyorsun 5 kardeş var. Bir ikisi 4'ü kalıyor öyle mi?
Evet.
<laughs> O da güzel arkadaşlar. <laughs> İşin şakası Allah göstermesin. Ortalık bozuk. Bizim bu ara bangolar açıldı, uçuyorlar maşallah. İşte en azından siz uçun kardeş ya. Muhammed ne zamandan belli bizi izliyorsun?
Yani bir iki sene oldu izleyeli.
O kadar oldu yani.
Evet.
Okula gidiyor musun?
Gidiyor.
Kaça gidiyorsun?
3'e. Geç başladım.
3'e sen?
Ben 4'e geleceğim.
Geç ha. 4'e gideceğim.
Evet.
Bu 4'e gidecek. Sen 3'e gideceksin.
Evet, çünkü ben bayağı geç başladım.
<laughs> Şaka yapıyorum. Alınmıyorsun değil mi aşkım?
He?
Alınmıyorsun değil mi?
Yok yok.
Ha, şaka yapıyorum. Allah sağlık sıhhatle okumak nasip etsin. İnşallah güzel güzel okursunuz. En azından bizim devletimize hayırlı olun. <laughs> Evet arkadaşlar, kaçağımız gelirse bakacağız. Güzel bir baskaydı. Ben videoyu editlerken özellikle orayı durdurup yavaşlatıp bakacağım. İki tur attı. Belki hala buralarda tur atıyordur. Bakalım göreceğiz. Şimdi sen şeyi merak ediyor arkadaşlar Muhammed. Saksıda büyüttüğümüz baskayı merak ediyor. O şu an yumurtladı biliyor musun? Belki de yavrusu çıkmıştır onun. En son bakmadım. Şimdi o kümesi tamamen açamayacağız. Kuşlar çıkmasın, karışmasınlar diye. Gerçi bunları kapatır, onları açarız. Tamam. Şunları sokun içeri, orayı komple açalım. Bunlar yeterince dışarıda kaldılar bugün. Siz Suriye'de kuşları nasıl çağırıyorsunuz?
Gel gel gel.
Ya Türkçe mi çağırıyorsun?
Yo, ara sıra bazen olmuyor.
He.
Şimdi aradayım. Türk kuşları yakalamış.
Şimdi sen varsay Suriye'desin.
He.
Kuşları içeri sokacaksın. Türkçe konuşma, öyle yap.
Yani Arapça mı konuş?
He, Arapça konuş.
Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Aferin Muhammed'e, helal olsun. Ben de iyi soktun içeri ha. Sen Arapçan var mı?
Evet.
Kaç senedir buradasın sen?
Ben 4.
4 senedir buradasın. Yaşın kaç?
Ben 8.
8 yaşasın. 4 yaşında, 4 yaşına kadar Arapçayı öğrendim diyorsun. Şimdi Serhat da kaçaklardan yürüttüğü boncukları buraya koymuş.
Ben de marka var. Biz hepsini kafese dikiyorum böyle.
Bunun değil sanırım. Kaçak yakalıyor musun?
He işte bir tane mavi indirecektim sabah. İnmiyor.
İnmez bak, bize de inmedi.
Biraz rahatsız.
Evet, kümesimizi açıyoruz. Bakalım çok merak ettiğin kuşu görebileceğim mi?
Gel.
Bakalım belki Serhat'ın kuşlarıyla kaçak yakalarız. Az yem at gelsin. Heh, neyse çıkıyorlar zaten. Çağır bakayım hadi. Arapça çağır onları.
Gel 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 gel.
Bak bu anlıyor, çıktı. Arapça biliyor bu.
Gel.
Arap ya kendisi de.
Gel.
<laughs> Yılın iğrenç esprisi.
Gel.
Kuşlar uçmayı özlemişler.
Gel. Gel.
Bak saksıda büyüyen burada.
Ana. Bayağı büyümüş.
Gördün mü? Bayağı büyüdü ve anne oldu.
İki tane vardı.
He?
İki tane.
Bir tanesi kaçtı. Onu yakalamıştık. Bayağı bir durdu ama gitti yine. Evet. Kuşlar uçmayı özlemiş. Rüzgarın etkisiyle de uçuyorlar arkadaşlar. Bakayım onun yavruları çıktı mı? Yumurtaya yatıyordu. Aha düştü. Kuş düştü. Arka tepe düştü.
Nerede?
Aa, buraya düşmüş. Neyse, rüzgar var. Yavrular da uçurmaya ama kuş uçurmaya gelmez. Şimdi hazır açmışken arkadaşlar. Ben de bakayım. Yok, bir tane yumurtaları var. İkinciyi niye yumurtlamamış? Bozuk mu çıktı acaba? Burada bir erkek var. Burada da bir yumurta var. Yavru. Orada hep tek tek. Nedense yumurtaları teke düşürmüşler.
He.
Siz ne kuşu besliyorsunuz?
He?
Ne?
Karışık.
Karışık.
He.
Ne var mesela?
Mesela bir tane bango var.
Bir tanecik.
He. Gel. Gel.
Serhat o tipi kaybetmeseydi, kaçırmasaydı sana verirdim. Ama Serhat abin kaçırmış.
Tamam, sıkıntı yok canım.
Eyvallah gözüm. Zaten biliyorum sen kuş için gelmedin. Sırf bizi görmek için geldin. Ama olsaydı iyiydi. Belki kaçak yakalarız veririz. Olur mu?
Ama sıkıntı yok.
<laughs> Sıkıntı yok diyorsun.
Hı.
Bizi şimdi İran'dan, Irak'tan, yani şöyle söyleyeyim.
Gel.
Arapça konuşan bölgelerden de izliyorlar. Onlara bir abone olur musunuz kanalımıza falan desene. Böyle hani merhaba arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz falan.
Arapçada.
Ha, Arapça.
السلام عليكم شباب. شباب لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتحطوا follow.
Ne dedin sen şimdi?
Dedim kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Eyvallah. Evet, çok dilli bir kanal olduk arkadaşlar. Bakalım action olursa devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaş çok çok çakal çıktı.
Sakin.
Yabani yakaladı ya. Söylemedi ki kamerayı alayım. Nasıl becerdin lan onu?
Buraya geldi direkt.
Sen tam kaçakçısın ha. Şş, onu bırak, başka bir yabani yakalamaya çalış, çekeyim hadi.
Gel.
Ben zannettim bizim kuşu yakalıyor.
Yok.
Çakal. Senden korkulur lan.
Bekle kümese sokayım Celal abi.
Yok kümes değil, elle yakalayacağım.
Elle.
Kümese zaten kendileri de giriyor bazen.
Nerede?
Yem at yem.
O zaman yemiyor, yatamıyor, kalmıyor. Aa baska geldi.
İndi mi?
Arap.
İndi mi?
Ya aşağı gitti.
O dolanıyor duruyor o zaman ya. Deminki baska mı?
Bir tane Arap var, tek kafa geldi.
Bizim baskı olabilir ya, uçan baskı. Ya anladık Arif, evleniyorsun. O sabah 10, bu akşam 10. Kafa koymadın bizde ya.
O şöyle geçti.
Geçer, çok geçer. Hadi hadi bana yabani yakala hadi.
Yabanı kalmadı ki.
Sen yem çalkala, onlar gelir.
Heh. Keşke biraz. Ben bunu yapacağım. Onu ben tek
Çalkala çalkala yemi. Oğlum başınıza güneş geçecek, şapkanız da yok ya.
Evet, sıkıntı olmaz.
He?
Bunlardan yakalasam olmaz mı?
Nasıl bir şey olmaz?
Yavuz gelmiyor ki.
Yok bunlar. Çağır. Fazla yem atma bunlara şimdi. Fazla doymasınlar ki kaçak yakalayın.
Yavuz da kalmadı. Hepsi kalkıp kaçtı.
Gelirler gelirler. Ya şansa bir tane yakaladın diye havalara girdin. Celal abi bir tane daha yakalayacağım diye. Sonra da ağlıyor ben kamerayı kapatınca kümeste yakalayayım abi diye. Yakalayamazsın. Sen kim? Yabani yakalamak kim? Bir tane şansla hasta mıydı neydi yakaladın işte.
Ay ay ay.
<laughs>
Allah. Gel.
Ha, çağırınca geliyor zaten. Sen Suriye'de kuş besliyor muydun?
Besliyordum.
Kaç tane kuşunuz vardı?
2000 falan.
2000.
Bayağı büyük bir tane mezat vardı.
Nerelisiniz lan? Suriyeli misin? Kaç sene önce geldin?
2.
8
Hiç belli olmuyor ha. Normal Türkçeleri düzgün ya.
Adam 8 yıldır buradaymış ama yazısından belli oluyor.
Kaç yaşındasın oğlum sen?
<laughs>
He?
Kaç yaşındasın?
Şimdi 12 ama 13'üme geldim.
Lan 4 yaşındaki şeyi nasıl hatırlayacaksın lan iki bir tane? <laughs>
Vallahi.
Babası falan söylüyorsa. Filo mu besliyorsunuz orada?
He?
Suriye'de filo mu besliyorlar? Büyük kuş, posta filo.
Evet. Hatta 3 tane filo vardı burada. Onları da bizim memlekete gönderdik.
Geri gönderdiniz.
He?
Niye burada olmadın?
Babamın arkadaşının ama. Buradan aldılar, şeye götürdüler.
Ha, buradan Suriye'ye yolladınız.
He? Dur bekle göstereyim hatta.
Ha, oğlum telefonu oraya koymuşsun, patlar sıcaktan. Bak mermer de sıcak. Gel kümesin içinde göster. Şu şey var ya, Serhat'ın kümesin. Burası gölgenlik ya. İçeride aç. Resmi ben geliyorum. O Arap oralarda bir tane Arap uçuyor arkadaşlar. Demin tepemizden vız diye geçti. Buldun mu?
Burada.
Bu buradaki kümesiniz mi?
Evet. İşte bu.
Ha, bunlar gidenler.
Evet. Şuradaki bendeki bango. Şunların yavrusu işte.
Ha, değişikmiş onlar.
Hı hı. Bunlar da.
Evet, sizinle vedalaşalım gençler. Ben de aşağı ineceğim. Çok sıcak. Tamam.
Evet, biz eve gidiyoruz.
Ayağınıza sağlık. Siz de çok sıcakta kaldınız.
Aslında senin için her şeyi yaparız.
Canım benim ama çok sağ ol. Eyvallah. Ben de seni çok sevdim. Seni de çok sevdim. Ama dediğim gibi bak küçüksünüz. Tamam, tek başınıza gelmeyin. Bu kez hani izin verdim. Ama bir daha gelirseniz yukarı çıkarmam tek başınıza geldiğiniz zaman.
Bir daha gelmeyin.
Tamam mı? Çünkü dediğim gibi çok
Tek.
İzin alın,
sakıncalı bir durum.
He?
izin alın, babanızla mı geliyorsunuz? Ananızla mı?
Ya ben öyle dedim zaten.
Abiniz yok mu sizin?
Var mı?
Gelmemiş, siz gidin demiş.
İzin almadan bir daha gelmeyin.
Tamam. Arapça bir hoşça kal de, abone olun de.
السلام عليكم شباب، لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة.
Ne dedin lan?
<laughs>
Dedim kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha, Türkçesi şeyi de iyi ya, Arapçası.
Ya herhalde değil mi? Konuşuyor, evde konuşuyorlardır.
O evde mi öğrendin onu?
Evet.
Ha.
Ben okulda oynuyorum. Ben de işte böyle arkadaşlarımdan falan.
İyi.
Aferin size lan. Ama şeyler he, bayağı aktifler ya.
O zaman öyle canım. Bir haftadır yazıyor abi geleyim, abi geleyim, abi geleyim, abi geleyim. En son dedim kırmayayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Action action olursa devam ederiz. Çok sıcak, ben eve gideceğim. Bakalım gün bize ne getirecek. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.